Taksim Meydanı'ndan sonra sıra Taksim Gezi Parkı'na geldi. Taksim projesiyle beraber Taksim'deki tek yeşil alana dozerler girdi.
Taksim Gezi Parkı'nda A K P'nin olaylı yıkımı başladı. Yurttaşlarsa Gezi Parkı'nı savunmak için buradalar. O yıkılması planlanan ağaçlara karşı kendilerini siper ettiler. Müdahaleye böyle engel olmaya çalışıyorlar. Alkışlı protesto ise sürüyor. İş makineleri, iş makineleri yıkıma engel olmaya çalışan halka müdahale ediyor şu anda.
Gezi Parkı'na ilk kepçe darbesi dün gece vuruldu. Yıkımı duyan yurttaşların müdahale etmesiyle yıkım ertelendi. Taksim Gezi Parkı Koruma ve Güzelleştirme Derneği üyeleri geceden nöbete başladı. Sabah saatlerinde yıkım ekipleri tekrar geldi. Geceden nöbet tutan dernek üyeleri dozerin önüne geçerek yıkımı bir kez daha durdurdu.
Yurttaşların yıkıma karşı kararlı duruşu kepçe operatörünü de pes ettirdi. Kepçe operatörü tepkiler karşısında aracından indi ve gelecek talimatı beklemeye başladı.
Yıkımın engellenmesi üzerine bu kez çevik kuvvet devreye girdi.
Yurttaşlara çevik kuvvet polisi biber gazıyla sert müdahale etti. Bu sırada yerlere düşenler, yerlerde sürüklenenler oldu.
Gezi Parkı'nı yıkmak üzere kepçeler tekrar çalıştı. Yıkımı engellemek için ağaçlara sarılan yurttaşlara polis ekipleri bir kez daha müdahale etti.
Yurttaşlar burada yıkılmak istenen ağaçları savunmak için şu anda ağaçlara sarılmış durumdalar.
Polisin elinden düşürmediği biber gazı yıkım esnasında da devredeydi. Müdahale sırasında Ulusal Kanal kameramanı Bülent Ünal da yaralandı. Ulusal Kanal kameramanı polisin itmesi sonucu düştü ve kulağı yırtıldı. Sağlık durumu iyi olan Bülent Ünal'ın kulağına dikiş atıldı.
Ağaçların yıkımına karşı çıkmak isteyen bir yurttaş adeta kendisini siper etti ve ağaca çıktı. Şu anda yıkımı engellemek için ağaçta bekliyor.
Yıkım devam ederken B D P Milletvekili Sırrı Süreyya Önder de yıkım ekiplerine müdahale etmek için Gezi Parkı'na geldi. Yurttaşların kararlı duruşu yıkım çalışmalarını kısa bir süreliğine de olsa durdurdu.
Türkiye Gençlik Birliği üyeleri de yıkıma karşı Gezi Parkı'ndaydı.
Hem buradaki ağaçlı hem de parkı yıkmaya yönelik hamlelerin karşısına burada toplanan insanlar dikildiler ve buna engel oldular.
Yurttaşlar sökülen ağaçları tekrar yerine dikti.